Merhaba sevgili dostum. Zihin evine hoş geldin. Şu an, tam da şu saniye, zihninin içinde bir ses var, değil mi? Belki bu videoya tıklarken acaba işe yarayacak mı dedi. Belki sabah aynaya baktığında bugün çok yorgun görünüyorsun diye fısıldadı. Ya da bir hata yaptığında sana acımasızca yüklendi. Biz buna içsel konuşma diyoruz. Ve çoğumuz bu sesin kontrolsüzce, otomatik bir pilotta çalışmasına izin veriyoruz. Peki sana bu sesin aslında hayatının kumandası olduğunu söylesem? Daha da önemlisi, o sesin tonunun aslında senin içsel çocuğunla kurduğun ilişkiyi belirlediğini söylesem? Bugün sadece teorik bilgiler konuşmayacağız. Bugün seninle bir atölye çalışması yapacağız. İçsel konuşmanın ne olduğundan başlayıp, dikkat kasını nasıl güçlendireceğine, içsel çocuk şifasından, günlük hayatta uygulayabileceğin on bir adımlık dev bir protokole kadar her şeyi konuşacağız. Eğer zihnindeki o eleştirel sesi seni destekleyen şefkatli bir rehbere dönüştürmek istiyorsan doğru yerdesin. Çayını, kahveni ve not defterini al. Başlıyoruz. Bu yolculukta nerelere uğrayacağız hızlıca bakalım. bir. Önce içsel konuşma mekanizmasının bilimsel ve psikolojik temeline ineceğiz. iki. Bu konuşmanın içsel çocuk ile bağlantısını kuracağız. üç. Bu süreci yönetmek için dikkat kasını nasıl kullanacağımızı öğreneceğiz. Ve en önemlisi on bir adımlık zihin evi içsel dönüşüm metodunu tek tek örneklerle uygulayacağız. Son olarak da günlük hayatın karmaşasında kullanabileceğin mini egzersiz setiyle kapanış yapacağız. Hazırsan derin bir nefes al ve ilk kapıyı aralayalım.
İçsel konuşma nedir? Bilim ve gerçekler. İçsel konuşma, zihnin işletim sistemi. İçsel konuşma, teknik adıyla intrapersonal communication, yani kişi içi iletişim, uyanık olduğumuz her an devam eden sessiz monologtur. Rus psikolog Lev Vygotsky, içsel konuşmanın aslında çocuklukta dış seslerin içselleştirilmesiyle başladığını söyler. Yani üç yaşında annenden duyduğun "dikkat et, düşersin" uyarısı, otuz yaşında yeni bir işe başlarken "başaramayacaksın, rezil olacaksın" diyen o iç sese dönüşmüş olabilir. Bilimsel araştırmalar, ortalama bir insanın günde altmış bin ila seksen bin arasında düşünceye sahip olduğunu gösteriyor. Ve maalesef eğitilmemiş bir zihinde bu düşüncelerin yüzde yetmişi negatiftir. Neden? Çünkü beynimiz bizi mutlu etmek için değil, hayatta tutmak için evrimleşmiştir. Tehlikeyi, eksikliği, hatayı görmeye programlıdır. Ama iyi haber şu, beyin plastiktir. Yani değişebilir. İçsel konuşma, beynin işletim sistemindeki kodlardır. Bu kodları yeniden yazabiliriz. İçsel çocuk ve içsel konuşma bağlantısı. Yaralı çocuk ve yargıç.
Burada durup çok kritik bir bağlantıyı fark etmeni istiyorum. Zihninde konuşan o sert ses, o aslında kim? Çoğu zaman o ses, ebeveynlerimizin, öğretmenlerimizin veya otorite figürlerinin sesidir. Sen büyüdün ama o sesler zihninde yaşamaya devam ediyor. Şimdi, içsel konuşmayı bir diyalog olarak düşün. Eğer konuşan bir yargıç varsa, dinleyen kim? Dinleyen, senin içsel çocuğun. Sen, kendine yine batırdın, aptalsın dediğinde, bunu duyan, üzülen, köşesine sinen o küçük çocuktur. İçsel şifa, işte bu diyaloğun tonunu değiştirmekle başlar. İçsel konuşmayı düzenlemek aslında içsel çocuğuna ebeveynlik yapmaktır. Ona çocukluğunda duymayı beklediği ama duyamadığı o güven verici sözleri söylemektir.
Dikkat kası, gizli gücümüz. Farkındalığın yakıtı. Peki bu konuşmayı nasıl değiştireceğiz? Sadece pozitif düşün diyerek mi? Hayır, bu işe yaramaz. Önce o konuşmanın farkına varmamız gerekir. İşte burada dikkat kası devreye girer. Dikkat kası, zihninin odaklanma kapasitesidir. İçsel konuşma, arka planda çalışan bir radyo gibidir. Çoğu zaman çaldığını bile fark etmezsin. Dikkat kasını geliştirdiğinde eline o radyonun sesini kısma veya kanalı değiştirme kumandasını alırsın. Dikkat kası zayıfsa negatif düşünce seni bir nehir gibi sürükler götürür. Dikkat kası güçlüyse nehrin kenarına çıkıp şu an zihnimden endişe dolu bir düşünce akıyor diyebilirsin. Bu ayrışma özgürlüğün başladığı yerdir.
Uygulama on bir basit adımda içsel konuşma rehberi. Şimdi teoriyi bir kenara bırakalım ve pratiğe geçelim. Bu on bir adımı hayatının her alanına, özellikle zorlandığın anlara entegre edebilirsin. Adım bir. Yakala. Farkındalık anı. İlk adım içsel konuşmayı suçüstü yakalamaktır. Kendini kötü, stresli veya üzgün hissettiğinde dur ve sor. Şu an kendime ne söylüyorum? Örnek, bir sunum yapacaksın, kalbin çarpıyor. Yakala, zihnim şu an rezil olacaksın diyor. Sadece fark et, yargılama. Adım iki, isimlendir, yani etiketleme. Duyguya veya düşünceye bir isim ver. Uygulama, bu hissin adı korku veya bu düşüncenin adı yetersizlik endişesi. İsimlendirmek, beynin amigdala yani korku merkezini sakinleştirir ve prefrontal korteksi devreye sokar. Adım dört. Mesafe koy. Kendinden üçüncü şahıs gibi bahset. Bu psikolojide self-distancing olarak bilinir. Kendi adını kullanarak konuş. Örnek, ben çok kötüyüm yerine Ahmet şu an kendini gergin hissediyor. Bu basit kelime değişikliği olayla arana duygusal bir mesafe koyar ve objektif bakmanı sağlar. Adım beş. Bedensel tarama ve dikkat kası. Dikkati düşünceden çekip bedene getir. Bu dikkat kasını çalıştırma egzersizidir. Uygulama. Ayak tabanlarının yere basışını hisset, omuzların kasılımı, nefesin sığımı, dikkati bedene indirmek zihnin gevezeliğini anında yavaşlatır.
Adım beş. İçsel çocukla temas. Görselleştirme. Gözlerini kapat, mümkünse ve o duygunun yaşandığı yaşa git. İçindeki o küçük çocuğu gör. Şu an korkan yetişkin sen değilsin, içindeki çocuk. Soru. Küçük adın, şu an neye ihtiyacın var? Adım altı. Geçerli kıl. Validasyon. İçsel konuşmanın en zehirli kısmı, duyguyu reddetmektir. Korkma, saçmalama, erkekler ağlamaz. Bunun yerine duyguyu kabul et. Doğru cümle. Korkmanı anlıyorum, bu çok doğal. Şu an zor bir durumdayız ve böyle hissetmeye hakkın var. Bu cümle içsel çocuğun direncini kırar ve onu sakinleştirir. Adım yedi. Gerçeklik testi. Sokratik sorgulama. Şimdi yetişkin zihnini devreye sok. O negatif düşünce yüzde yüz gerçek mi? Kanıtın ne? Sorgulama. Rezil olacağımı söylüyorsun ama daha önce defalarca sunum yaptım ve başardım. Bu düşünce sadece bir varsayım, gerçek değil. Adım sekiz. Yeniden çerçeveleme. Reframing. Negatif cümleyi gerçekçi ve destekleyici bir cümleye çevir. Polyannacılık yapma, gerçekçi ol. Örnek. Eski. Bunu asla yapamayacağım. Yeni. Bu zor bir görev. Evet ama öğrenme kapasitem var. Adım adım ilerlersem yapabilirim. Hata yapsam bile bu dünyanın sonu değil. Adım on. Şefkatli eylem planı. İçsel konuşma sadece sözde kalmamalı. Eyleme dönüşmeli. Soru. Şu an kendim için yapabileceğim en küçük, en iyi şey ne? Eylem. Bir bardak su içmek, beş dakika yürümek veya sadece derin bir nefes almak. Adım on bir. Tekrar ve pekiştirme. Nöroplastisite. Beyin tekrarla öğrenir. Yeni, şefkatli cümleni bir mantra gibi tekrarla. Örnek. Gün boyu kendine hatırlat. Elimden gelenin en iyisini yapıyorum ve bu yeterli. Adım on bir. Kapanış ve şükür. Süreci bir teşekkürle bitir. Kendine, çabana ve farkındalığına teşekkür et. Uygulama. Elini kalbine koy ve senin yanındayım, seni duyuyorum, teşekkür ederim, de.
Günlük yaşam için mini egzersiz seti. Bu on bir adımı her zaman uzun uzun yapamayabilirsin. İşte günlük kaosun içinde kullanabileceğin acil durum kitleri. bir. Dur, nefes al, devam et. Trafikte veya ofiste. Biri seni sinirlendirdiğinde hemen tepki verme. İçinden dur de, derin bir nefes al, dört saniye, sonra tepki ver. Bu beş saniye pişman olacağın bir içsel veya dışsal konuşmayı önler.
iki. Ayna çalışması, sabah rutini. Sabah dişini fırçalarken gözlerinin içine bak. İçsel çocuğuna bir günaydın de. Bugün senin yanındayım de. Basit ama çok etkilidir. üç. Hata yaptım molası. Bir hata yaptığında kendine hakaret etmek yerine elini kalbine koy ve şunu söyle. Bu bir hataydı. Ben insanım. Bundan ne öğrendim? Tamam, şimdi devam edebiliriz.
Sık karşılaşılan engeller ve çözümler. İtiraz. Bu yapmacık geliyor. İnanarak söylemiyorum. Cevap. Çok normal. Yıllardır otobanda ters yöne gidiyordun, şimdi direksiyonu çevirmek zor geliyor. İnanmasan bile söylemeye devam et. Beyin, duyduğunu zamanla gerçeklik olarak kabul eder. Taklit et, ta ki gerçek olana kadar. İtiraz. Unutuyorum, aklıma gelmiyor. Cevap. Hatırlatıcılar kullan. Telefon ekranına, bilgisayarının kenarına küçük notlar yapıştır. Kendine nazik ol yazal bir not bile dikkat kasını uyarır.
Bugün uzun bir yolculuk yaptık. İçsel konuşmanın sadece bir düşünce değil, hayatını yöneten bir mekanizma olduğunu, içsel çocuğunla kurduğun ana iletişim kanalı olduğunu öğrendin. Kısaca özetlemek gerekirse, bir. Zihnindeki negatif ses, senin gerçeğin değil, geçmişin yankısıdır. iki. Dikkat kasını kullanarak bu sesi yakalayabilirsin. üç. İçsel çocuğuna şefkat göstermek zayıflık değil, en büyük güçtür. dört. on bir adımlık metodu sabırla uygula, değişim bir gecede olmaz ama kesinlikle olur. beş. Kendinle konuşma şeklin kaderini belirler. Lütfen bu videoyu izledikten sonra kendine küçük bir söz ver. Bugün, sadece bugünlük kendine bir dost gibi davran. Eğer bu video sana dokunduysa, içindeki o sese ulaşmana yardımcı olduysa, videoyu beğenerek ve Zihin Evi ailesine katılarak bize destek olabilirsin. Yorumlarda şunu duymak istiyorum. İçsel konuşmanda en çok hangi negatif kalıbı yakalıyorsun ve onu neyle değiştireceksin? Hepsini tek tek okuyacağım. Instagram'da et zihin evi hesabında bu konularla ilgili günlük hatırlatmalar paylaşıyoruz, oraya da beklerim. Unutma, zihnin senin evin. Onu temiz, ferah ve sevgi dolu tutmak senin elinde. Bir sonraki videoya kadar sevgiyle ve farkındalıkla kal.